Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın efendim. Dördüncü yarışmacımız Esra Hanım'la birlikteyiz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz?
Ben de iyiyim. Sorular biraz ağırca diye onun mutsuzluğu içerisindeyim. Dönüyorum bakıyorum Aleyna Hanım, Seda Hanım bana kötü kötü bakıyorlar mı diye, sağ olsunlar. Çok iyi insanlar, halen gülümsüyorlar. Siz de gülümseyin.
Peki, anlaştık.
Ama 8400'ü aşın da öyle gülümseyin.
Çok istiyorum.
Bu arada Ece Hanım'ı da unutmayın efendim.
Evet.
Aramızda en deneyimli olan o. Yani ondan daha deneyimli bir ben varım. <laughs> Haberiniz olsun.
Peki. <laughs>
Biraz da kendinizi hatırlatın ne olur.
Tabii. Esra ben. 47 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Özel bir sağlık kuruluşunda çalışıyorum. 16 yaşında ve 14 yaşında iki çocuğumuz var.
Maşallah.
Teşekkür ederim.
Maşallah. Seviyorsunuz bu tip oyunları.
Çok seviyorum.
Geçen sefer kaç puan almıştık?
Çok hatırlayamadım. 8000'ler civarıydı diye hatırlıyorum.
8000'i aşmıştık. Aş.
Ev ahalisi çok mutlu olmadı bu puandan ama daha yükseğini bekliyorlardı.
Daha mı yükseğini bekliyorlardı? Allah Allah.
Olamadı. Bakalım şimdi yapabilir miyiz diye.
Acaba birkaç tanesini bize gönderseniz de hadiseyi bir yakından mı?
<laughs> Ne güzel olur.
Değil mi? Ondan sonra yorumları daha net yaparlar.
<laughs> Ne güzel olur. Evet, evet.
Buradan saygılarımızı iletiyoruz efendim. Enerji bekliyoruz.
Evet, lütfen.
Lazım. Gelsin mi ilk soru?
Lütfen.
Buyurun. Dört harfli tek bir kelimedir. Şöyle sorulmuştur. Fransızca kökenli karşılığı natürdür. Türkçe kökenli sözcük nedir?
Doğa,
Doğa. Haydi geliyor ikincisi. Şöyle sorulmuş. Olmak fiiliyle birlikte batmak, gömülmek, boğulmak anlamlarında kullanılan Arapça kökenli bir sözcük. Mutluluğa gömülmek, mutluluğa gark olmak.
gark,
Çok güzel. Tek kelimedir, beş harflidir. Aklınıza birden fazla cevap gelmez çünkü eş anlamlısını sorunun içerisinde kullanıyoruz. Buyurun. İnsan veya hayvan gövdesi beden. Bedenle eş anlamlı bir kelime.
vücut,
Vücuttur efendim. 500 puan daha. Sakin olalım. Yine sakince cevap verelim. Çünkü kolay bir soru. Görelim. Büyük kar ve donmuş su kütlesi.
buzul.
Çok güzel. Şaşırtabilirdi insanı. Basit ama şaşırtabilirdi insanı. Güzel atlattınız. İtalyancanız nasıl?
Harika demeyi çok isterdim.
<laughs> Buyurun efendim. İtalyanca kökenli bir kelime. Kuşatma anlamına geliyor bu İtalyanca kökenli kelime. Kuşatma. Hani mesela bir kaleyi kuşatma.
<laughs> Harf alayım.
Şöyle diyelim. Kuşatma altına alma. Kuşatmak değil de ha gayret.
Abor, aborda, abordo, abar, abor.
Aborda yok, o bir denizcilik terimi galiba.
Bir harf daha alayım. Evet. Bir harf daha alayım. Abluka.
Abluka 400 puan değerinde. Gayet güzel, gayet güzel. 5 harfli cevaplar bitti. Daha doğrusu ilk 6 harfli cevabı da buldunuz. 12 tane harf alabilecek durumdasınız. 9 tanecik soru kaldı efendim. Her şey yolunda. Buyurun geliyor yeni sorunuz.
İşi veya çalışmayı geçici bir süre bırakmak. Hani yarın devam edeceğiz. Ama bugün bıraktık. Yine batı kökenli bir kelimedir bu.
Mesai bitme.
Mesai bitimi. Evet, yani hani ne diyoruz?
Paydos.
Bugün paydos ettik diyoruz. Her şey yolunda. Bugünün en kolay sorusu. Hakikaten genellikle böyle kolay sorular sormuyoruz. Hele ki böyle zor soruların, zor kelimelerin olduğu bölümlerde hiç kullanmıyoruz. Size denk geldi, tadını çıkartın. Görelim. Çok ufak.
Minicik.
Bir tane daha söyleyin bana.
Mini.
Yok, miniyi değiştirin.
Küçücük.
Küçücük. 700 puan. 7 harfli tek kelime. Yine İtalyanca.
<laughs> Galiba öğrenmem gerekiyor.
Buyurun bakalım. Ne bileyim, bu bir işaret midir? Görelim. Zarf haliyle kesin olarak, kesinlikle anlamında kullanılır efendim bu söz.
Katiyen olamaz.
Kökeninden bahsetmiştim. Batıya gideceğiz.
Harf alayım.
Yani başka anlamı da var. Zarf haliyle bu anlamda kullanılıyor. Kesin olarak, kesinlikle anlamında kullanılıyor. İsmail abi kesinlikle kahveye uğramıştır.
Hı?
Kesin kahvededir o.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Yani onun kahvede olduğuna dair ben nokta nokta veririm.
Garanti.
Garanti! 500 puan değerinde. 2 dakika 12 saniyemiz var. Süre konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Geriye de 6 tane sorumuz kaldı. İstersek 10 tane harf bile alabiliriz. Haberiniz olsun. Fakat son noktayı Ece Hanım koyacak. Onu da unutmayın ne olur.
Peki.
Eki ile birlikte 8 harfli işte şöyle sorulmuş. Çalışkan, çaba gösteren bu anlamlarda bir sıfat. Eki ile birlikte 8 harfli. Çalışkan, çaba gösteren.
Durdum.
Mesela çalışkan bir öğrenci düşünelim. Ama çok da başarılı değil. O zaman öğretmenler ona çalışkan demezdi.
Azimli, azimci,
Çaba gösteriyor. Vallahi nokta nokta bir çocuk. Ama herhalde kafa yok. <laughs> Öyle demezlerdi de.
azim değil. Harf alayım.
Buyurun. Ne gösteriyor? Çaba. Yani uğraşıyor.
Gayretli.
Gayretli 700 puan değerinde.
Hakikaten akla gelmiyor.
Oldu bitti. 1,5 dakika gibi bir süre var elimizde. Bu bölümün 2 tane zor sorusu var elimde. İkisi de bekliyor sizi, haberiniz olsun.
Peki.
İlki şudur efendim. Ümit ediyorum ki karşınıza çıkmıştır daha önce.
İslam'ın ikinci şartını yerine getirmeyen kişi.
Namazsız.
Namazsız değil o. Başka bir şey diyorlar. Namaz tamam.
İmansız.
Gelin bir harf alalım.
Alalım.
Durdurdunuz mu?
Hayır.
Durdurmuşsunuz.
Öyle mi?
Evet.
Peki.
B ile başlıyor. Namazı bulduk zaten.
Bey namaz.
B namaz. Bravo. Tamam. Bir tane de son soru var. Tamam mı?
Peki.
O da biraz zorca fakat 8 tane harf alabilecek durumdasınız ya. Onların bir kısmını son soruya ayırın bence.
Tamam.
Şunlar da biraz risk alabiliriz. Bir bakalım.
Sürem var değil mi?
Var. 1 dakika 17 saniye var.
Tamam. Okey.
Uzun düşünebilirsiniz harf almak yerine.
Tamam.
İki kelimedir. İlk 9 harfli cevabınızdır. Görelim. Dünyanın uydusunun hareketine ve evrelerine göre düzenlenen zaman çizelgesi.
Ay takvimi.
Nedir?
Ay takvimi.
Hiç harf almadan tertemiz 900 puan. Gayet güzel, gayet güzel. 9 harfli cevaplar bitecek. Sonuna aldığı ekle birlikte yine 9 harfli olmuş bir kelime. Görelim. Sergüzeştperver. Tövbe yarabbim. Macera perest. Bu sözlerin eş ve yakın anlamlı karşılığı. Macera. Bunun eş anlamı?
Serüvenci.
Nedir?
Serüvenci.
Yine bir 900 puan daha. 7200 oldu kasa. Tekrar ediyorum. 8 harf alabilecek durumdayız efendim. 2 tanecik soru kaldı ki bu çok kolay. Burada harf almazsınız. Kafa derisinde çeşitli sebeplerle küçük beyaz pulcuklar oluşması.
Kepekleşme.
Leşme mi?
Kepeklenme.
Kepeklenme 1000 puan değerinde.
Kepeklenme.
Zurnanın zırt dediği yer. Gerekirse 8 harfin 8'ini de gömün. Ama evet, mümkün olduğu kadar Ece Hanım'ı sıkıntıya nasıl sokabilirim diye düşünün.
Ama biraz durayım.
Olur mu?
Tamam.
Buyurun geliyor. Ozon tabakasını barındıran atmosfer katmanıdır efendim.
Stratosfer.
Nedir efendim? Nedir efendim?
Stratosfer. Stratosfer.
Hiç harf almadan 9200 puan artı 34 saniye tadından yenmez. Bir kuvvetli alkış rica edebilir miyiz?
Teşekkür ederim.
Yorum ama hal yok.